Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere spor salonuna gitmeden evde nasıl kolayca kilo verebileceğinizden bahsedeceğim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atın. Destek olmak için abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Anlatacağımız bu hareketleri her gün yapıp bir ayın sonunda vücudunuzdaki değişime siz bile inanamayacaksınız. İlk hareketimiz Inverted V Pipe hareketi. Karın bölgesindeki yağları hedef alan harika bir mat egzersizi. Yüzüstü yere uzanın. Parmak uçlarınız yerde olsun. Parmak uçlarınızın altında kaymalarını sağlayacak bir havlu ya da küçük kaydırıcı matlar koyun. Elleriniz de yerde olacak ve bacaklarınızı ellerinize doğru çekerken kalçanız yukarı kalkacak. V şekli alacaksınız. Sonra tekrar ayaklarınızı kaydırarak ilk başa döneceksiniz. Bu hareketi sayıya takılmadan 30 saniye yapın. Kollar, gövde ve alt gövde birlikte çalışacaktır. İkinci hareket leg lifts hareketi. Evet arkadaşlar, resimde gördüğümüz gibi matta sırt üstü yere yatın. Bacaklarınız yan yana olsun. 30 saniye boyunca ve leg lifts hareketini yapıyoruz. Bu hareket sayesinde bacaklar ve karın kasları çalışacak. Şimdi onları karın kaslarından kuvvet alarak yukarı dik olarak kaldırın ve yavaşça indirin. Bu hareketi 30 saniye olarak yapın. Sayıya takılmayın. Karın kaslarınız yanacak. Bu da yağlar yanıyor demek olacaktır. Hareketle alt karın kasları, kalça ve sırtın alt kısmı çalışacak. Ve leg hareketi ardından bu harekete geçince etkiyi çok daha iyi anlayacaksınız. Yüzüstü yere uzanın ve ayaklarınızı, kollarınızı açın. Kendinizi iyice açarak hem kolları hem bacaklarınızı havaya kaldırın. Bu hareketi de sayıya takılmadan 30 saniye boyunca yapın. Dördüncü hareketimiz jump squats hareketi. 30 saniye boyunca. Bu hareket tam bir combo aslında. Hem yağ yaktırıyor hem de kilo verdiriyor. Kaslar şekillenirken tüm vücut çalışıyor. Ayaklarınız omuz genişliğinizde açık olmalı. Squat hareketi gibi iyice çömelin ve tüm gücünüzle karın kaslarından güç alarak zıplayın. Ve parmak uçlarınıza düşmeye çalışın. Tabanlara yüklenmeyin. Aslında çocukluğunuza dönmenizi sağlayacak bu hareketle çok eğlenebilirsiniz. İkinci hareketimiz single leg lift jump hareketimiz. 1 dakika yapıyoruz bu hareketi. Göğüs kasları ve bacakların arkası birlikte çalışır. Aynı zamanda denge kazanmanıza yardımcı olacaktır. Tek bacağınız arkada iken zeminle ellerinize dokunmaya çalışın ve zıplayın. Sol bacağınız her daim havada tuttuğunuzdan emin olun. Bu hareketi de 30 saniye süreyle yapın. Sonra sallayıp bir sonraki bacakla devam edin. Yine 30 saniye sürsün. Yeni başlayanlar için biraz zor olabilir ancak uygulama yaparak gelişeceksiniz. Hareketimiz Push Up and Knee Kick hareketi. 30 saniye sürecektir. Bu egzersiz tüm bedeninizi çalıştıracak ve özellikle üst kol yağlarının erimesi için sağlam bir hareket olacaktır.
Yere uzanın, şınav pozisyonu alın. Şimdi sağ dizinizi sol dirseğinize, sol dirseğinizi de sağ dirseğinize değdirmeye çalışın. Bu hareketi de 30 saniye yapın. Kollarınız güçlenecek. Aynı zamanda karın kaslarından ve bacaklarından kuvvet alındığı için tüm vücut da çalışmış olacaktır. İkinci hareketimiz bent leg rotating hareketi 1 dakika sürecektir. Bu egzersiz 1 dakika boyunca yapıp iç bacak ve karın kaslarımızı çalıştırmış olacağız. Düz durun ve ellerinizi başınızın arkasına koyun ya da dengede kalabilirseniz göğüs ilerisinde kilitleyin. Bu size daha fazla güç sağlamak ve konsantrasyonunuzu bacaklarınıza vermeniz içindir. Sağ bacağınızı belinize doğru kaldırmanız gerekir. Dizinizi dairesel hareketlerle bükerek bacağınızı döndürün. Mümkün olduğunca öne doğru 15 saniye kadar döndürün. Aynı bacağı, aynı rotasyonu tekrar 15 saniye tekrarlayın. Sağ bacağı tamamladıktan sonra sola geçin ve aynı hareketi tekrarlayın. Bu zor bir egzersizdir. İç bacakların güçlenmesi için mutlaka deneyin. 8. hareketimiz ip atlama. Son olarak ip atlama. Bu egzersizi 30 saniye boyunca yapacağız. Hem erkekler hem de kadınlar için kilo vermek için en iyi egzersizdir. Asla sıkılmazsınız. İç bacaklar ve karın erimesini hedefliyorsanız bu iş kesinlikle yapılmalı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Bize destek olmak için videomuzu paylaşabilirsiniz.